Değerli gençler, hepinize başarılar. Özel açıların bulunduğu bir üçgende uzunluklara çalışacağız. Lütfen bu videoyu dinlemeden bu soruyu kendiniz çözmeyi deneyin. Birçok farklı yoldan çözümü, çizimi yapılabilir. Soruda verilenleri inceleyecek olursak 15, 45, 75 açıları var. BD'nin DC'ye oranını bulmaya, bilmeye çalışacağız. Özel açılar var. Oran istediğine göre mesela oran nerede nasıl kurulur? Alanlarda kurulur, benzerlikte kurulur, özel açılardan özel uzunluklara dayalı olarak kurulur. Farklı çözümler yapılabilir. Ben bunlardan en kısasını bulmaya çalışacağım. ABD üçgeninde çalıştığımızda iç açılardan yola çıkarak şuranın 60 derece olduğunu yazabilirsiniz. 75, 45, 120 yaptı. 60 buraya geldi. Dış açı ACD'de dış açı 60 ise iç açılar o zaman 15 ve 45 olmuştur. Buraya da 45'i yazabiliriz. Peki en basit çözümlerden birisini şöyle yapabiliriz. 75 kendi başına çok kullanmadığımız bir özel. O halde 75'i özel açılar olacak şekilde parçalayabiliriz. Yani B noktasından biz AD'ye bir yükseklik çizebiliriz. Temsili bir yükseklik çizdim şöyle. B noktasından. Şuraya bir 90 işaretini koyuyorum. Buraya bir harf verelim artık. Burası K noktası olsun. Peki BKD artık 30, 60, 90 üçgenidir. Şuraya 30 yazdım. 75'in parçalarından birisi 30 olduğuna göre diğer parçası da 45 olmuştur. Dikkat edecek olur isek artık burada AKB üçgeni ikizkenar üçgen olmuştur. İkizkenar dik üçgen olmuştur. Buradaki açı dağılımına dikkat edelim şu anda. Bakın buraya özellikle kırmızıyla burayı 90 derece olarak gösteriyorum. Bir kez daha gösteriyorum. Burada bir 90 derece var. Şurada ise C'de ise 90'ın yarısı var. Yani 45 var. 90 ve 45 oranına baktığımız zaman burada 1'e 2 oranı var. Yani 45 ve 90'da 1'e 2 oranı var. Burada artık K noktası direkt merkez olmuştur. Nerenin merkezi olmuştur? ABC üçgeninin çevrel çemberinin merkezi olmuştur. Hocam siz bunu çembere dayandırdınız. Biz çembersiz çözmek istiyoruz diyenler farklı çözebilirler. Dolayısıyla artık biz K'yı C'ye birleştirecek olur isek, onu da gerçekleştireyim. K'yı C'ye birleştirdiğimiz takdirde artık bu uzunluklar özel olarak yarıçap olmuştur. Onları şu şekilde sembolize etmeye çalışıyorum.
Peki buradan açı dağılımına devam edecek olursak artık BKC ikizkenar üçgen olmuştur. Dolayısıyla taban açılarından biri 30 olduğuna göre burası da artık 30 derecedir. 45'in parçalarından birisi artık 15 olmuştur. AKD, AKC yine ikizkenar üçgen olmuştur. İki iç açının toplamı 15, 15, 30 yapacaktır. Buradan artık KDC üçgenindeki eş kenarlardan yola çıkarak burası B birim. Burası artık hipotenüs, düzeltiyorum, 120 karşısı, şuradaki 120 karşısı artık B kök 3'tür. Buraya B kök 3 yazdım. O halde burası da B kök 3 olmuştur. Kısacası ABC üçgeninin çevrel çemberin yarıçapı B türünden B kök 3 olmuştur. Burası da artık B kök 3 olmuştur. Çünkü ikizkenardı burası. 60'ta B kök 3 var ise o halde 30'daki uzunluğu yazmaya çalışalım. Bu zaten burada B olarak gözüküyor. 90'ın karşısını yazmaya çalışsak burası da B cinsinden 2B olmuştur. Biz de buradan şunu bulmak istiyorduk. İşte A'nın B'ye oranı. A'yı biz artık 2B bulduğumuzdan dolayı cevabımız 2 olmuştur. Bu temel açılarla çözülebilen bir soruydu. Ama siz bunu farklı yollardan da deneyebilirsiniz. Sizlere başarılar.